Huzurlu değil mi?
Güzel.
Sence de biraz fazla huzurlu değil mi?
Şu an dünya bayağı bir huzurlu.
Savaşlar neden var anlamaya başladım sanki.
Nasıl yani?
Kötü kalpli insanlar savaş çıkartıyorlar ya. Sanırım daha önce hiç başaramadım ama şimdi empati kurabiliyorum onların yerine.
Savaş çıkaranlar mı?
Evet. Nasıl sıkıldıklarını ben anlayabiliyorum şu an. Hayatlarında istedikleri aksiyonu şu anda tahmin edebiliyorum.
Savaş çıkarmanın bence anlaşılacak aksiyonu yok.
Yeteri kadar sıkılmamışsan eğer anlamanı beklemiyorum senden zaten Ahmet. Sabah 6.30'tan beri buradayız. Eve giderken ileride basket sahası gördüm. Basket oynayalım mı?
Abi yok, ne basket.
Yani ben birazcık daha dalga sesi duyarsam eğer Ahmetciğim, ya bir savaş çıkartamam ama ne yapacağımı bilemiyorum. Sinirlerim bozuldu. Bak
Niye rahatsız ediyor ki seni dalga sesleri?
12 saat boyunca dinlediğimiz için olabilir mi acaba?
Bence senin kendine tahammülün yok. Beni bıraksan ben bir ay tek başıma yaşıyorum biliyorum. Kendimle vakit geçirmeyi öğrendim ben. Bir kitap okuyup üzerine düşünebilirsin mesela. Ama tabii bunun için normal hayatta seni rahatsız eden çoğu düşünceden de arınmış olman lazım. Kendinden kaçıyorsun ben.
Ahmet ya. Kalk gidelim ya.
Evet değil mi? Bence de.
Hayır, eve değil. Bak aklımda süper bir fikir var.
Nereye?
Muhteşem bir fikir var.
Abi duymak istemiyorum şu an.
Bir şey söyleyeyim.
Eyvah.
Beğenmezsen beğenmediğin an geri döneceğiz. Kalk gidelim. Gel. Hiç sorgulama abi.
Nereye abi? Yok.
Hatta yolda bulacağız nereye gideceğimizi.
Nasıl ya?
Yapmak istediğim çok iyi bir şey var ama nerede yapacağımızı tam olarak bilmiyorum.
Ramazan Hocam merhaba. Golfte kal, hareketsiz kalma videosunun 4. serisi için buradayım. İlk 3 videoda gerçekten güzel çalışmalar yapıldı. Ben de keyifle takip ettim. Senin ve sporcuların emeğine sağlık. İkinci seride golfte yapılabilecek mobilite egzersizleriyle ilgili örnekler göstermeye çalışmıştım. Üçüncü seride bunu stabilite egzersizleri takip etmişti. Dördüncü serimizde ise yaptığımız mobilite ve stabilite çalışmalarını golfte güce nasıl dönüştürürüz? Bunlarla ilgili hareketleri göstermeye çalışacağım. Keyifli seyirler diliyorum.
Abi bak bu vuruşu vurduktan sonra eski duyguların canlanacak ya, kendini yağmur damlası gibi hissedeceksin. Topum Titleist 1. İyi oyunlar.
Getirdin beni buraya, bütün düzenimi bozdun.
Sanki iyi bir düzenim vardı.
Ne güzel takılıyordum evde.
Ya Netflix düzeninden düzen mi olur ya? Rüzgar da karşıdan. Dur bakalım. Konsantre olacağım abi, bozma lütfen.
İyi şanslar.
Teşekkür ederim. Şansa ihtiyacım yok ki.
Rüzgar karşıda.
Susar mısın lütfen?
Güzel atış.
Teşekkür ederim.
Hocam paslanmamışsın.
Bayağı backspin oldu değil mi? Çıktı green'den ya.
Paslanmamışsın.
Pas sökücü kullanıyorum.
Titleist 2.
Bol şans. İyi oyunlar.
Teşekkürler. Çok. Swing yapmayı bile unutmuşum.
Bir şey soracağım ya Ahmet. Sinüs 90'ın karşısındaki açı hangi açıydı?
<clears throat>
Hipotenüs müydü o?
Hocam bütün konsantrasyonumu bozdun.
Ha, kafamı kurcaladı da kusura bakma ya. Bir daha practice yap, kendine gelirsin. Sen ne zamandır golf fitness yapmıyorsun?
Bayağı oldu, ben golf fitness yapmıyorum.
Ne olmuş ya? Belli abi, dönüşü falan çok şey olmuş ya.
Hamlamış değil mi? Evet. Hamlamış değil mi?
Evet. Biliyor musun? Cerrahlar gibi falan. Foul!
Paslanmış. Demiştim iyi bir fikir olmadığını buraya gelmenin.
Yok abi, kesinlikle fiziken eksikliğin var şu anda. Fit görünüyorsun evet ama golf fitness yapman lazım. Babür Koç'u biliyor musun?
Abi bulaştırma beni öyle şeylere ya.
Ya bak, benim öğrencilerim 2 haftadır yapıyorlar ve bana tek tek videolarını atıyorlar.
Bozma düzenimi.
Ben farklarını görebiliyorum. Golf fitness deyip geçme.
Gerçekten mi ya?
Evet, özellikle core kasları var ya. Ya core kasları dediğimiz şey aslında ne biliyor musun? Tam olarak karın kasları denmez. Annen plajdan çıkınca havluyu nereleri kapatıyor? Tahmin edebiliyorsun değil mi? İşte tam o bölgelerde işte core kasları.
Evet.
Golfte en önemli kaslar core kasları ya. Bak Babür Koç'u izle. Bak hemen ön yargılı olma. Bak izle. Bu hafta çok eğlenceli. Bak gör, izle.
Tamam. Tamam, izleyeceğim.
İlk hareketimiz Medicine Ball Rotational Throw. Sağlık topuyla yandan atış egzersizi yapacağız. Vücudumuzu döndürerek. Ama tabii elimizde şu an sağlık topu yok. Ama siz de benim elimdeki gibi gym ball'lardan ya da pilates toplarından faydalanabilirsiniz. Ya da bulabileceğiniz 1 kiloluk, 2 kiloluk, 3 kiloluk ağırlık toplarından da faydalanabilirsiniz. Gene kullanacağımız diğer bir materyal, ben evde şu an masamı çevirerek kullanıyorum. Ama bir duvar, bahçe duvarı olabilir. Çünkü atışı düz bir yüzeye yapmamız gerekecek. İki topla da bunun örneklerini göstermeye çalışacağım. Topu iki elimle tutup tam karın hizasında olabilecek bir yerde konumlandırıyorum. Bu arada tabii kollarım gergin. Sonra yana dönüş yapacağım ve duvara doğru bir fırlatma hareketi. Tekrar aynı şekilde yana dönüş. Bunun yapılırken hızlı ve patlayıcı olması önemli.
Tutup yapabileceğiniz gibi atış yapıp bırakabilirsiniz. Seken bir top ya da sekmeyen bir sağlık topu da olabilir. Önemli olan hareketi yapmak. Dediğim gibi atıp tutabilirsiniz ya da atıp bırakıp tekrar yapabilirsiniz.
Hızlı oyun en önemli etik kurallardan birisi, biliyor musun? Çok önemli abi.
Arkadakini soğutuyorsun yavaş oynayınca.
Ya abi hayata, dünyaya geldiğine pişman oluyor adam.
Düşünsene bütün motivasyonu düşüyor. Evet.
Bu oyun çok keyifli bir oyun da aktığı zaman keyifli.
Evet.
Yoksa çok beklersen masa oyunundan, satrançtan, tavladan bir farkı kalmıyor işte ki sen de zaten hep o moddasın.
Hı. Kim, ben mi?
He.
Ben hızlı oynarım.
He tabii hızlı oynarsın. Sabahtan beri.
Ben hızlı oynarım.
Abi şurada ne varsa her şeyi inceledin ya.
Abi beni zorla getirdin ya o yüzden ya.
İkinci hareketim Medicine Ball Twisting Wall Toss dediğimiz duvardan sektirme ile beraber yapacağımız bir hareket. Burada atletik bir pozisyon almam gerekli. Duvar ya da duvar olarak kullandığım yüzeye çok yaklaşmayacağım, değmeyeceğim. Aşağı yukarı 15-30 santim uzaklıkta. Dizler hafifçe, omurgam dik ve gövde kaslarım kasılı bir şekilde beklemem gerekiyor. Sonra topu göğüs hizasından karın hizasına doğru indiriyorum. Bu arada tabii postürüm sabit bir şekilde duracak. Amacım buradan dönüşle birlikte duvardan sekip topu yakalamam. Bu hareketi istersem duvardan yakalayabildiğim gibi atıp bırakabilirim. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Evet, üçüncü hareketimiz Resistance Band'la yapacağımız, yani direnç bandıyla Low High Wood Chop hareketi. İzleyin. Gene kendimi atletik pozisyonda sabitliyorum. Vücudum dik. Sağ veya sol yanımdan aşağıdan alıyorum ve yukarı kadar. Dördüncü ve son hareketim, üçüncü hareketin tersine gene resistance band'la yapacağım. Bu sefer high low wood chop hareketi. Gene atletik pozisyonda bekliyorum. Hemen kafa hizamda olan resistance bandı alıyorum ve aşağıya kadar.
Keyfini almadın mı? Topa vurunca ne hissettin?
Yani özlemişim.
Ya peki gel topa giderken sana bir şey sorayım.
Hak veriyorum, özlemişim.
Madem öyle, İnsanlar bazen özlediği şeyleri kavuşmayınca anlamıyor, hatırlamıyor özlediğini, değil mi?
Evet.
Sence acaba hayatında çok kaçırdığın bir şey olabilir mi bu konuda? Bakar mısın abi, çime basmaktan daha güzel bir duygu var mı?
Orası öyle canım tabii ki. Ama dediğin gibi her insanın bence hayatta kaçırdığı bazı şeyler vardır. Farkında olmadan.
Peki arka arkaya 10 sezon Netflix'te film bitirince hayatta bir şeyler kaçırdığının farkında oluyor musun acaba? Bu arada ben bir de bayrağın dibindeyim ha, ona göre.
Benimki de burada bir yerlerdedir.
Herkese merhabalar. Bugünkü testimizde sizlerle torso rotation, üst vücut rotasyonunun golf fiziksel testini yapacağız. Öncelikle üst vücut testini, torso testini neden yapıyoruz? Bildiğiniz gibi golf swing'inde alt vücudun birbirinden bağımsız olarak hareket etmesi gerekiyor. Bunu yaptığım testte size daha net bir şekilde göstereceğim. Testi başlamadan önce bunu her yerde yapabilirsiniz. Sadece ihtiyacınız olan kendinize ait bir alan ve bir de golf sopasına ihtiyacınız var. Ayaklarım normal adres pozisyonunda. Öne doğru eğildim. Ellerim omuzlarımda. Sizden istediğim burada alt vücut ve üst vücudu birbirinden bağımsız hareket edeceğini düşünerek sadece üst vücudunuzu sağa ve sola doğru rotasyon yaptırmak. Bu rotasyonu yaptıran göğüs omurları, thoracic spine. Aynı zamanda hareketi yaparken vücudum alt tarafta çok stable base üzerinde duruyor. Yani gördüğünüz gibi geriye doğru giderken alt ve üst vücudumla birlikte hareket etmiyor. Birlikte hareket edersek birçok swing hatası oluşmuş oluyor. Bunun golf swing'deki önemi şudur. Eğer bağımsız bir şekilde üst vücudunuzu hareket ettiremiyorsanız çoğunlukla ya toptan uzaklaşacaksınız çünkü alt vücut birlikte kaydığı için, ya da yukarıya doğru kalkacaksınız. Bunun ismi de loss of posture, esneklik problemleri olan golfçülerde de daha çok olabiliyor. Daha stable base üzerinde üst vücudunuzun rotasyonu yapmak.
Abi artık olaya adapte olur musun ya?
Ne oldu abi? Abi adapteyim işte, geldik oynuyoruz.
Yani he, adaptesin. Kaşın gözün oynuyor ya. Sürekli sağda solda. Burada değilsin abi sen şu an.
Üf, abi zorla getirdin, tamam oynuyoruz işte. Bak her istediğini yapıyorum işte, geldik golf oynuyoruz tamam.
Abi ben bunu ben istediğim için gelmeni istemiyorum ki ya. Bu anı yaşa. Benimle aynı duyguları tat istiyorum. Çok lezzetli duygular bunlar ya.
Abi benim bütün modumu bozdun. Ben ne güzel evde takılıyordum.
En son hangi dizi izliyordun? Allah'ını seversen takılıyorum dediğin şey ne ya? Bir yere takılıp kalıyorsun. Ekrana takılıp kalıyorsun. Takıldığın senin ekran aslında.
Abi şu an başka türlü vakit geçiremiyoruz çünkü. Yapacak bir şey yok.
Sana dünyanın en güzel iyiliğini yaptım. Farkında değil misin abi?
Bu egzersizi nasıl çalışabilirsiniz? Golf sopası aldım. Sopanın grip kısmı dışarıda kalacak şekilde. Elleriniz göğsünüze çapraz. Alt vücuduma yine konsantre oluyorum. Ama bu sefer alt vücudumu rotasyon yapacağım. Üst vücudumla birlikte. Güzel. Tekrar başa dönüyorum.
Çok güzel. Tekrar. Çok güzel. Burada ağırlığımı hissediyorum. Vücudum kaymadı ya da yukarıya doğru. Grip yine dışarıya doğru gösteriyor. Pozisyonunuzu aldınız. Grip her zaman aşağıya doğru gösterecek ve ben topun gerisinde iyi bir backswing pozisyonunda olacağım. Ağırlığım sağ ayağımda ve buradan backswing yapmaya, downswing yapmaya hazırım. Tekrar yapıyorum. Döndüm. Aynı şekilde egzersizi sol tarafınız için de yapabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz biz her zaman sağ tarafa doğru swing yapıyoruz. Biraz da sol tarafınızı, vücudun sol tarafını çalışmak isterseniz grip bu sefer sağ tarafa doğru çevirdi. Ellerim omuzlarımda. Evet. Bu sefer vücudumun antagonist diğer tarafını çalışıyorum. Solaklar için. Gördüğünüz gibi başım topta aynı yerde daha center bir rotasyon yapıyorum ve grip devamlı yeri gösteriyor. Çok güzel bir egzersiz yapabileceğiniz bu basit egzersizleri yaparak çok kısa zamanda drive mesafenizin arttığını görebileceksiniz. Ve aynı zamanda vücudunuzun daha doğru golf swing yaptığını hissedeceksiniz. Bu da sizin daha az yorulmanıza imkan verecektir. Herkese bol şanslar, kolaylıklar. Ramazan Hoca ve Bodrum Golf Akademisi'ne çok selamlar. Evde kalın.
Abi topunu markerlayabilir misin?
Buraya mı atacaksın abi Allah'ını seversen ya?
Abi lütfen. Line'ıma basmazsan da sevinirim.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah'ım ya.
Abi son olarak biraz geri çekilebilir misin?
Niye?
Abi gölgen konsantrasyonumu bozuyor.
Ah, bu ne çetrefilli bir oyun arkadaş. Ne kadar bir ayrıntı var ya.
Abi konsantrasyon işi biliyorsun.
Sanki sokacak da Allah Allah.
Aa. Ya bütün konsantrasyonumu bozdun ya.
Oo, orada bayağı bir ekmek var. <laughs> Bayağı bir ekmek var orada bayağı.
Ver onu.
Ne?
Onu ver.
Ne? Bunu mu vereceğim sana?
Evet abi.
Ya git fırından ekmek al. Ne vereceğim bunu ya?
Abi zaten bütün konsantrasyonumu bozdun orada.
Ne yaptım abi? Hiçbir şey yapmadım ki.
Bile bile var ya.
Topumu markerladım, gölgemi çektim, line'ına basmadım.
Abi sen normalde böyle bir adam değilsin.
Ben daha ne yapayım ya?
Bu oyunda farklılaşıyorsun. Normalde sen bunu yapmazsın.
Saçmalama abi.
Sen çok centilmen bir adamsın.
Bu oyun beni canavarlaştırıyor mu diyorsun?
Biraz.
Aslında bu oyunun insanın içindeki gerçek yüzünü çıkarttığı çok doğru biliyor musun?
Biraz.
Bana gerçek yüzünü gösterip şu topu deliğe sokar mısın o halde? Bayrak kalsın mı çıkartayım mı? Line'ıma da basma.
Bayrağı çıkartalım. Yok, line'ına basma. <laughs> Çıkartalım bayrağı.
Sen şimdi bunu vermiyor musun?
Abi Allah'ını seversen akıl var, fikir var. Burada 10 adım var, 10 adım.
Abi centilmenlik.
Yani karınca adımına göre.
Zaten bozdun beni.
Verilir mi ya? Deliğe sokana kadar oynayacaksın. Vermek nedir bir kere? Ben onu anlamıyorum ki.
Karşılıklı centilmenlik hocam.
Ben sana centilmence davranıyorum. Topu vermeyince centilmence davranmamış mı oluyorum?
Ya ben zaten atacağım, problem değil.
Abi benimle sesini yükselterek konuşma lütfen.
Bir de bak hala şu an beni bozuyorsun. Hala bana oynuyorsun.
Tamam mı? Sana oynamama ihtiyacım yok. Her türlü taklarım ben seni. Ah, güzel 7 yaptın. Nerede 3 abi?
3.
Nerede 3'müş?
3.
Ya bırak Allah'ını seversen ya.
3. Teşekkürler. Paramı alır çıkarım.
3'müş. Tamam, ben de birdie'mi 2 yapar çıkarım. Bu da birdie.
<laughs>
Bunu verdin mi?
Hayır.
Şaiz.
Tabii ki de vermiyorum.
Bu da kaçıyordu az daha ya. 3. Teşekkür ederim.
Par par. Par par. Güzel oyundu.
Çok teşekkür ederim. Mesafeye bir şey.
Güzel oyundu.
Ellerini de lütfen hijyen şeyle şey yap.
Güzel oyundu.
Oh. Oh. Ne yolculuktu ya. Kendimizi zor attık. Ahmetciğim sen bir kahve iç. Ben kısa bir tüyo verip geliyorum insanlara. Efendim yoğun bir gün oldu. Sabah 6.30'dan beri sahildeydik. Artık dayanamadım. Kendimizi sahalara attık. Ahmet de eminim hiç pişman olmadın değil mi Ahmet? Böyle yapıyor. Gayet de iyi gelmiş kendisine. Bir sağa bir sola attı. Birisini vuruyordu. Bağırdım. Fo diye burada bağıramayacağım. Nezih bir ortam. Bugün size top buluşmasında çok işinize yarayacak, her evde yapabileceğiniz müthiş bir teknik anlatacağım. Bunun için malzemelerimiz bir elbise askısı, bant, koli bandı da olabilir. Böyle küçük ofis izola bantlardan da olabilir. Bir adet sopa. Efendim askımızı, çengele taktığımız kısmı sopamızın club face ile paralel olacak şekilde gribimize yapıştırıyoruz. Sopanın ağzıyla askıyı astığımız çengel kısmın ağzı aynı yeri gösterecek. Eğer bir T'yi sopamızın ağzına koymuş olsak topumuzun sopanın ağzından çıkacağı yönü temsil ediyor. Sopanın ağzından çıkacağı yön ile elbise askısının çengel kısmının yönünün aynı olması gerekiyor. Çünkü bu bizim için referans noktası. Eğer bu açıyı tutturmuşsanız hiç bozmadan bantlamaya başlıyorsunuz. Sopanızın gribine zarar verecek bir bant kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü tekrar çıkarttığınız zaman gribiniz deforme olmasın veya bant izleri kalmasın gribinizde. Sabitleyeyim.
Yeteri kadar bantlamışsanız, sabit kalabiliyorsa, birazcık çirkin oldu kusura bakmayın. Siz daha özenerek yapabilirsiniz. Yeteri kadar bantladığınızı düşünüyorsanız ki ben düşünüyorum. Güzel. Her işi banta bırakmayın çünkü elinizde de kavrayacak, destek olacaksınız. Şimdi burada istediğim birkaç nokta var. Eğer askının asma kancasıyla sopanın ağzı az önce bahsettiğim açılarda ise doğruysa, birbirine paralel, artık tutuşuma geçebilirim. İlerleyen videolarda size grip tüyoları vereceğim. Kusursuz grip nasıl olmalı, bununla ilgili özel bir bölüm çekmeyi düşünüyorum. Çünkü bizim videolarımız çok interaktif. Gördüğünüz gibi oradan daldan dala sekip duruyoruz. Ama bu konuyla ilgili sadece özel bir video çekmek istiyorum. Özellikle strong grip ile ilgili ve Warden'la ilgili. Bu da spoiler olmuş olsun size. Evet. Doğru bir griple. Biraz daha kısa tutarsanız şu çengel kısmı bizim bir işimize daha yarayacak. Bir taşta 85 kuş yani. Gördüğünüz gibi 4 parmak kadar arkada boşluk bırakıyorum. Güzel bir tutuş yaptığım zaman sağlaklar için sol elinin bilek kısmı askıya dokunmalı. Diğer gripimde tutuyorum. Bunda askıya dokunma zorunluluğu yok. Ama sol elinizin askıyla sürekli temas halinde olması lazım. Sonra güzel bir grip. Yavaşça backswing'e çıkarken de bu askı bileğimizden hiç teması kesmiyor. Take away kısmı, ilk çıkış. Sonra golf sopasını top of the backswing'e çıkartırken burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Çengel kısmı neredeyse koluma dokunmak üzere. Ben bunu biraz daha kısa tutsaydım çengel tamamen koluma yapışmış olduğunu göreceksiniz. Backswing'de çengelin tamamen kola yapışık olması lazım. Bir takım hatalı backswinglerde top uçuşları çok değişiyor. Kafamızı karıştırmadan basic geçelim biz bu konuları. Baştan tavana kaldırıyorum. Çengel kısmı koluma yapışık. Bu yapışık kısım aşağı doğru inerken yapışık kalmaya. Downswing aşağı inerken çengel kısmı lütfen elinizde yapışık olsun. Ta ki buluşmadan önceki son çeyreğe kadar. Son çeyrekte ise vuruşumuzu yaptık. Askı hala kolumla temas halinde. Eğer doğru bir yol izliyorsa sopanız, buradan sonra askınız tamamen vertical, yere doğru dikey bir hareketle bitirişinizi gerçekleştirecektir. Ne sağa ne sola. Tamamen dikey, vertikal bir hareketle follow through'a geçecek. Hemen hızlı bir tane göstereyim. Top of the backswing. Vuruşumu yaptım ve vertical. Gördüğünüz gibi vertical. Düzgün bir swing path istiyorsanız eğer en önemli tüyolardan bir tanesi. Patentli bir sürü training tools çıkarttılar. Evinizdeki bir tane askıyla da aynı şeyleri yapabilirsiniz. Tekrar gösteriyorum. Top of the backswing. Hemen backswing'imi kontrol ediyorum. Vuruşumu yaptım. Ve follow through'a kadar rahat gelebiliyorsam, askı bana engel olmuyorsa eğer doğru hareket yapıyormuşuzdur. Bu konuyla ilgili sorularınız olursa eğer yorumlar kısmında bana sorularınızı sorabilirsiniz. Hepsinin yanıtını alacağınızdan emin olabilirsiniz. Abone olup yorum yapmayı unutmayın.
İkinci ve son tiyomuz. İyi golfçüler genellikle hiç unutmadığı, onlara pik yaptıracak tiyolara sahiptir. Bu da onlardan bir tanesi olacağına inanıyorum. Efendim, temel olarak sopamızın ağzı ve topun sopanın ağzından ilk çıkış açısı. Temel olarak top uçuşunu büyük oranda bu etkiliyor tabii ki. Daha sonra spinlerle, yanlış swing path'le beraber topun havada yön değiştirmesi işleri birazcık daha karmaşık hale getiriyor. Peki topun ilk sopanın ağzından çıkışını rahatlatacak bir mantık size hediye etmek istiyorum. Kabul ederseniz eğer. Bu da tamamen griple alakalı. Burada lisanslı bir ürün. Lisansın üzerini kapatayım. Herkes kulübünde görmüştür elbette bu tip eğitim griplerini. Bu gripler büyük oranda doğru tutuşa bize rehberlik ediyor. Bu rehberimiz üzerinden gidelim. Doğru bir grip tutuşu tam olarak şuna benziyor. Bu konu çok tartışılabiliyor. Kimisi çok fazla strong olduğunu düşünüyor. Kimisi işte naturalist, kimisi de zayıf tutuşu benimsemiş. Hayatına herkes böyle devam ediyor. Benim size nacizane tavsiyem strong tutuş olacaktır. Standart bir griple sopanın ağzı arasında bir takım ilişkiler var. Bu ilişkileri birazcık masaya yatıralım. Ortalama bir wedge ile strong grip tutuş yapmışsanız club face ile sol elinizin dış yüzeyinin ne kadar birbirine benzediğini, aynı açıda ve aynı istikamete baktığını göreceksiniz. Halbuki natürel bir tutuş yaparsanız yine 8 demirle hemen hemen aynı açılarda aynı istikamete baktığını göreceksiniz. Eğer bu mantığı alırsanız sopanın ağzını kontrol etmek yerine sol elinizin dış yüzeyini kontrol etmeyi düşünüp çok daha tutarlı vuruşlar yapabilirsiniz. Denemesi bedava. Golf mantığıyla ilgili internette çok fazla şeyler bulamayabilirsiniz. Bunu düşünerek onlarca vuruş yaparsanız bana teşekkür edeceğinizden eminim. Babür Koç'a ve Oğuzhan Koç'a çok teşekkür ederiz. Ahmet de bize vakitini ayırdığı için bugün. Efendim Ahmet, kahveni içtin mi? Herkese çok teşekkür ederiz. Vaktinizi ayırıp bu kadar uzun bir videoyu buraya kadar hiç ileri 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 sardırmadan izlediğiniz için. Haftaya görüşmek üzere.
Kestik.
Tamam, özür dilerim. Tamam.
Mesafemi koruyarak özür diliyorum. Yoksa gelip öperdim. Tamam.
O kayıtta mı ki ya?
Evet abi, kayıtta. Versene bir kapatayım onu.
Kapanıyor. Nasıl kapanıyor? Önden mi üstten mi?